Evet, merhaba arkadaşlar. Gene size güzel bir bob kesim yapacağız. Arkası hafif böyle hareketli katlı olacak. Evet, saçımızı gene aynı şekilde ayrım yerine göre ayırdık. Tam orta kısmından aşağı doğru ayırıyoruz. Ayrımlarımızı üçgen şeklinde, V şeklinde ayırıyoruz. Yani bu şekilde gelecek. Buradan da bu şekilde. Öne doğru eğiyoruz. Bakın bu şekilde V şeklinde ayırıyoruz. Arka kısmını hafif katlı olacak. Öne doğru eğin. Burayı tam buradan alıyoruz. Evet, şimdi kat vereceğimiz için orta kısmından arkadaşlar yukarı doğru kaldırıyoruz. Vereceğimiz bir şekilde hafif yoğunluk katlı olacak için bu şekilde yapıyoruz. Buradaki saçımızı da aynı şekilde böyle kaldırıyoruz. Buradan alıyoruz. Aynı şekilde buradan katlandıracağımız için görüyorsunuz hafif hareketlerimiz başladı. Gene aynı şekilde ayrımlarımızı üçgen V şeklinde ayırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi katlı başladığımız için arkadaşlar orta kısmından saçımızı alıyoruz. Alttaki ölçüden başlıyoruz. Keserken aynı şekilde bakın modelimizin alttaki kestiğimiz yerden katlarımızı vermeye başlıyoruz. Yan tarafa gelince yan tarafı bu şekilde alıyoruz. Getiriyoruz. Bu şekilde kesiyoruz. Aynı şekilde alıyoruz. Bakın hareketli bir şekilde bu tarafa doğru geliyor. Gene aynı şekilde bakın tarıyorum. Tam uç kısmından kesiyoruz. Tarıyorum. Yani bunları böyle getiriyorum arkadaşlar ortaya doğru. Bıraktığımız zaman zaten rahat bir şekilde uzunluğu kısa bir şekilde geliyor. Evet, gene aynı şekilde arkadaşlar ayırıyoruz ölçümüzü. Ölçümüz her zaman fikstir.
Bakın gene aynı şekilde ortadan alıyorum ayrımımızı. Katımızı veriyoruz. Bakın görüyorsunuz şuradaki kısalığı. Hatta biraz daha dolgun alayım. Kısalığı net bir şekilde görelim. Bakın görüyorsunuz. Buradan direkt katımızı kesiyoruz. Yani buradaki kesim ister düz, isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Sonra bakın buradaki saçımı alıyorum. Alttaki saçlarla birleştiriyorum. Ortaya doğru saçımı getiriyorum. Yukarı doğru ölçümle kesiyorum. Yine aynı şekilde alıyorum. Video çekiyorum. Biraz sessiz ol, tamam mı? Evet. Bakın hareketi görüyorsunuz. Katlarımızı, geçişlerimizi. Gene aynı şekilde alıyoruz buradan. Getiriyoruz. Bakın tarıyoruz. Getiriyoruz. Aynı şekilde. Daha çok yoğun katlı olmasını isterseniz arkadaşlar buraya da aynı şekilde tarayıp şu uç kısımdaki fazlalığı alabilirsiniz. Fön çektiğiniz zaman da bu şekilde rahat bir şekilde akar gider. Evet, şimdi geldi yan taraflarımıza. Yan taraflarımızda arkadaki gibi eşitleyeceğimiz için parça parça alıyoruz. Kulak arkasını alıyoruz. Götürüyoruz, götürüyoruz. Tam buradan ölçümüzün bittiği yerden kesiyoruz. Normalde bu modelimizin bir tarafı daha uzundu burası. Şimdi iki tarafını eşitliyoruz. Evet. Modelimiz nereden gelmişti?
Hollanda'dan.
Hollanda'dan. İstanbul'dan Hollanda'ya bolca selamlar. <laughs> Evet. Evet, gene aynı şekilde orta kısmımı alıyorum. Böyle katımı vermek için direkt buradan katımı veriyorum. Yani sadece şu orta kısmında bir hareketlilik yapıyorum. Bu tarafa doğru da akışkan bir şekilde kesimimizi devam ettiriyorum. Bakın burayı alıyorum buradan.
Bu şekilde yapıp isterseniz bu şekilde de kesebilirsiniz. Yani kesim tekniğini size bırakıyorum. Siz nasıl kesmek isterseniz o şekilde. Sadece kolay ve daha güzel bir model için ben size ayrımlarını gösteriyorum. Evet. Aynı şekilde geliyorum. Sol taraftan gene aynı şekilde alıyorum parçayla. Gene aynı şekilde arkaya doğru getiriyorum. Bakın alttakilerle hem ilk kestiğimiz yerle birlikte birleştiriyorum parçamızı. Evet. Bakın. Taradığın zaman hop akıyor bu şekilde. Aynı şekilde tarıyorum. Getiriyorum. Tam bittiği yerden fırçamı koyuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, isterseniz bu şekilde de devam edersiniz. İsterseniz bu şekilde de devam edersiniz. Size kalmış. Evet. Gene aynı şekilde alıyorum. Orta kısmından gene ölçümü alıyorum. Katımı vereceğim yere hacmimi kazandırıyorum. Hop bu şekilde. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Yani buradaki modelimizin kesimi şu. Boyu kısalmadan sadece arka kısmına birazcık dolgunluk ve hareketlilik kazandırmak amaçlı bir bob kesimimiz var. Evet, gene aynı şekilde alıyorum. Tarıyorum. Bakın tarıyorum. Görüyorsunuz. En uçtakiyle de birleştiriyorum. Oradan kesiyorum. Evet, birleştiriyorum. Evet, şimdi sol tarafımız bitmiştir. En son müşterimizi hafif şöyle yana doğru alıyorum. Tarıyoruz. Bu uçtaki fazlalığı alıyoruz. Evet. Sıra geldi buradaki yerimize. Yani kaç dakika oldu?
8.
Yani böyle bir modeli rahat bir şekilde 8 dakika 10 dakikada işlem yapabilirsiniz. Anlatmadan kesersem daha hızlı keserim arkadaşlar.
Yani tekniğini bildikten sonra her şey kolay. Nerede nasıl bir makas vurma işlemi yapacağını bilmiş olmanız yeterli arkadaşlar. Yani bu kesimler çok zor bir kesimler değil. Çok kolay. Önemli olan modele baktığınız zaman nasıl bir işlemler yapacağınızı bilmeniz olmanız gerekmektedir. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Yorumlar yapabilirsiniz. Kötü yorumlarda sahibine çeker. Ben burada teknik gösteririm. Benden bir teknik kapmanız bile yeterlidir. Yani bu kesimin üstüne farklı teknikler katarak sizler de şeyinizi yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde ortadan aldım. Buradaki katım için bakın sağdan soldan birleştiriyorum. Tam orta kısmı alıyorum. Alttan da bir parçamı alıyorum. Bakın. Bu şekilde. Bakın birleştiriyorum şimdi. Sabit duralım. Evet, önlerimiz kısa olduğu için fazla bir şey yapmayacağız. Önlerden kesilmesini istiyor musunuz?
Yok, çok kısalmasını istemiyorum.
Tamam. Gene de müşterimize sormak lazım. Evet, şimdi fön çekeceğiz. Fön çektikten sonra gene aynı şekilde kuru, kuru kesim yapacağım. Aradaki yoğunluğu incelteceğim. Takipte kalın. Arkadaşlar fönümüzü çektik. Şimdi geldi sıra kişileştirmeye. Arkadan bu şekilde gör. Hafif görüyoruz. Tamam. Şimdi birazdan başlıyoruz. Evet, gene aynı şekilde ortadan ayırıyoruz arkadaşlar. Gene aynı şekilde çapraz çapraz alıyoruz.
Bilemedim bak. Bir iş çıksan tamamen imza aldı. Keşke böyle yapmasaydı. Manikür yapmasaydı.
Evet, alıyoruz bu şekilde.
Sen halsiz misin bugün? Halsiz misin? Ben mi? Niye ilgilim aşkım? Çok fazla
Gene aynı şekilde çapraz alıyoruz.
Kendimden haberim yok ki. Bugün ben de öyleydim.
Dün de pek çalıştım da yoruldum yani.
Ha. Çok uzun saçım var.
Evet, aynı şekilde alıyoruz.
Ya
Saçını bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar, bu şekilde.
Para ne kadar saçı Fatih değil mi yani saç? Boyadı. Kesinlikle şey olur, modelini de süper oldu. Yaparsa aynen süper olur.
Saç bandırı çok güzel. Saç bandırı.
Görüşürüz hayatım.
Evet,
Biraz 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 beklesin
saç bandırı böyle vallahi. Saçım böyle kısa olacak da. Böyle daha hoş durur, bir de boya olacak da.
Evet, gene aynı şekilde alıyoruz.
Ben yarım aldım küçük mü? Aha.
Bakın, yaptığım yere bakın. Bir de yapmadığım yere bakın. Yani mümkün olduğunca arkadaşlar bu modellerde fön sonrası tekrardan bir inceltme işlemi yapmaya gayret edin.
Evet,
Biraz
yapalım mı? Allah Allah.
Gene çapraz ayırıyoruz.
Bomba
Ben
Saçımı bana götürmüyorsun ya.
kurtulamıyorum.
Bilmiyorum ya.
Yok para.
Bakın alıyoruz.
Bilmiyorum.
Bu kadar
Euro 60 lira.
Yok diyorum hemen alalım.
Bak şu an.
Aynen.
Allah Allah. Niye böyle?
Çantaya dokunmuş şuraya teşekkür ediyorum. Ben de çanta. Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Tamam aşkım.
Manikürle gittik.
Geliyorum canım.
Manikür de bitirmedim de. Kolay gelsin.
Tamam, biraz bekleteceğim.
Evet, bakın.
İki tane müşteri var, bir tane müşterim var.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam inşallah.
Hoş
Tatlım kolay gelsin.
Saçım falan gidiyor.
geldin.
Ne haber bebeğim?
Ya.
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim. Vallahi normal. Çok sıra var mı hayatım?
Bizde var da başka bir tane olacaksa.
Ne diyorsun?
Tamam.
Farkında mısın? Çok sıra yok. Ama benim sıram hayatımda oldu. Birileri baktığında var.
Evet, yan tarafı gene aynı şekilde alıyoruz arkadaşlar. Burada sadece iki hareket yapıyoruz.
Kuaförcü sen yapıyorsun. Bizim kuaförcü
Evet, burada toplu bir şekilde alıyorum.
Hayır canım, ben söylerim. Derim böyle böyle derim. Merak etme, sıkıntı yok.
Buraya kesmemiştik, sadece uçlarını almıştık. Bu arada aradaki kırıkları almış oluyoruz.
Şimdi bekliyorum.
Melda ablanın düğün başını yaptı.
Bekle orada.
Nerede?
Tamam. Evimin tamamını yaparsın. Misafirlerim de var. Tamam. Tamam hayatım, akşam bana. Yani
Evet, modelimiz bitti.
Şeyde bir problemler oldu.
Aldık.
Sonra yoğun olacağım. Hani
Şöyle alayım.
Boyamayı bıraktım ya.
Evet. Evet, en son halimiz bu arkadaşlar. Görüyorsunuz, kişileştirme yaptığımız zaman hiçbir şekilde böyle gözükmüyor. Evet. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.